Bolu Şoförler ve Otomobilciler Esnaf Odası Başkanı Orhan Fırat, şehirler arası yük ve yolcu taşıyan ticari araçlar için bir Aralık'ta başlayacak zorunlu kış lastiği uygulamasını hatırlatarak kış lastiği uygulamasının can ve mal güvenliği açısından önemli olduğunu bildirdi. Sürücüler için büyük önem arz eden kış lastiğine ilişkin konuşan Bolu Şoförler ve Otomobilciler Esnaf Odası Başkanı Orhan Fırat, hava ve yol şartlarının göz önünde bulundurulmasını tavsiye ederek kış lastiği taktırmamanın cezası olduğuna değindi.
Malumunuz otuz Kasım bir Nisan arası kar lastiği, kış lastiği takma zorunluluğu vardır. Bu kış lastiği bizim için, sürücülerin için çok büyük bir önem arz etmektedir. Lütfen bunu hafife almayalım. Çünkü hava ve yol şartlarına göre her lastiğin kendine göre bir tutuş önemi vardır. Bu konuda hayati önemi çok ciddi safhadadır. Sevgili vatandaşlarımız, kış lastiği takmamanın cezası da sekiz yüz elli T L civarında olmakla beraber kimse de mağdur olmaması için bütün sürücülerimizin kış lastiğine önem vermeleri ve hayata bağlanmalarını tavsiye ediyorum. Bu konuda vatandaşlarımızın da tüm ticari araçların ve hususi araçlarımız olmak üzere kış lastiğini mutlaka mutlaka takmaları kendilerinin lehine olacağını şimdiden belirtmek istiyorum.
Fırat, otuz Kasım Türkiye Şoförler Günü'nü kutladı.
Bu vesileyle Türkiye Şoförler Günümüzün tüm esnaflarımıza, vatandaşlarımıza hayırlı olmasını tebrik eder. Sağlıklı günler dilerim.
Kış lastiği takmama cezası, Hazine ve Maliye Bakanlığı'nca açıklanacak yeniden değerleme oranı çerçevesinde bir Ocak iki bin yirmi iki itibariyle güncellenecek.